Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Aşağıda biri 8, diğeri ise 6 bölmeden oluşan iki buz kabı verilmiştir. Birinci şekildeki 8 bölmeli kabın her bölmesi bir ayrıtın uzunluğu 8 birim olan küp biçimindedir. İkinci şekildeki 6 bölmeli kabın her bölmesi taban yarıçapının uzunluğu 4 birim olan dik dairesel silindir biçimindedir. Her iki kap eşit miktarda suyla dolmaktadır. Buna göre ikinci şekildeki kabın bir bölmesinin yüksekliği kaç birimdir diye sorulmuş. Arkadaşlar küpün hacmi bir ayrıtının küpü şeklindedir. Buna göre birinci kaptaki bir tane küpün hacmi ne olacaktır? Bize bir ayrıtını vermiş 8 birim diye arkadaşlar. 8'in küpü olacaktır. Bundan toplamda 8 tane varmış arkadaşlar. O zaman birinci kabın hacmi 8 çarpı 8'in küpü olacaktır. Şimdi arkadaşlar silindirin hacmi nedir? Pi r kare h'tır. Pi çarpı r'yi vermiş bize arkadaşlar 4 birim diye. 4'ün karesi çarpı yüksekliği bilmiyoruz. Ona da h diyoruz arkadaşlar. Bundan da toplamda 6 tane varmış arkadaşlar. Bir tanesinin hacmini 6'ya çarparsam o zaman ikinci şeklinde hacmini buluyorum. Bu iki hacim eşitmiş arkadaşlar. Birinci şekilde ikinci şekil. O zaman ikinci şekildekini 6'ya çarpıp eşitliyorum arkadaşlar. Pi çarpı 4'ün karesi çarpı h oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 8'i 2'nin kübü şeklinde yazıyorum. Çarpı 2'nin kübü, onun da kübü eşittir. 6'yı 2 çarpı 3 şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Pi çarpı 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Onun da karesi çarpı h oldu burası. Şimdi burada arkadaşlar bakın 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 9 oldu. Eşittir. 2 çarpı 3 pi çarpı 2 üzeri 4 çarpı h oldu arkadaşlar. Şimdi burası 2 üzeri 12 oldu arkadaşlar. Eşittir. Buradaki 2'yi de buradaki 2 üzeri 4 ile çarparsam arkadaşlar burada da 2 üzeri 5 elde edeceğim. 2 üzeri 5 çarpı 3 pi h oldu burası arkadaşlar. Her tarafı arkadaşlar 2 üzeri 5 çarpı 3 pi'ye bölersem h eşittir o zaman 2 üzeri 12 bölü 2 üzeri 5 çarpı 3 pi olacaktır arkadaşlar. Bu 2 üzeri 5 de 2 üzeri 12 sadeleşir arkadaşlar. 2 üzeri 7 kalır arkadaşlar. Bölü 3 pi olacaktır. 2 üzeri 7 de arkadaşlar 128'dir. Yani 128 bölü 3 pi olacaktır bunun cevabı. Doğru yanıt A şıkkıdır arkadaşlar.